Herkese iyi günler. Evet, piyasa gündemli kısa bir video yapmak istedim. Hemen konuya giriş yapalım. Piyasalar Trump ve Xi görüşmesine kilitlenmiş durumda. İki taraftan da gelen olumlu haberler tabii ay sonu yapılacak görüşmeye de yansıyacaktır. İkili arasındaki görüşmenin sonunda bir anlaşma yapılacağı söyleniyor. Ancak ben bu anlaşmanın geçici olacağını düşünüyorum. Çünkü ABD ve Çin bir soğuk savaşa girmek üzereler. Sadece yani hani bütün işte ekonomistler Çin'le Trump işte anlaştı. Çok güzel işte şahane her şey. Borsalar, Amerikan borsaları coşacak. Kripto piyasası coşacak ve işte metaller çakılacak. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Böyle bir şey olmayacağını herkes görecektir. Çünkü Amerika ile Çin rakipler. İki rakibin ara sıra evet görüşmesi, hatta uzlaşıya bazı konularda varmaları çok normal. Çünkü bir anda bütün köprüleri atması mümkün değil. Yani bunu daha önceki videolarımda da söyledim. Piyasaları ara ara rahatlatmaya çalışacaklar. Panik oluşturmamaya çalışacaklar. Ancak işler öyle olmayacak. Bunun altını çiziyorum ben. Yani ben hatta yeni vurgunun kripto piyasasında yaşanacağını düşünüyorum. Tabii yatırım tavsiyesi vermemekle beraber. Ama Bitcoin yeni vurgunun adresi olacağını düşünüyorum. Altın fiyatlarında ise evet bir miktar gevşeme var. Arkadaşlar 3900'lerin çok altına düşmeyi olası görmüyorum. Ama çok zorlarlarsa belki 3850 dolarlara çekebilirler. Onun altı kesinlikle yok diyorum ama dediğim gibi buralardan da düşüşü pek olası görmüyorum. Altının olması gereken yer de burası olmadığını da düşünüyorum. Altın için dediğim gibi 2026 yılı önü çok açık olacağını düşünüyorum. Bu benim kendi fikrim. Yatırım tavsiyesi vermemekle beraber. Altın piyasasının önü açık, metallerin önü açık. Gümüş için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani ben 2026'da altın ve gümüş için çok parlak bir yıl olacağını düşünüyorum. Yani biz bütün jeopolitik riskleri şu anda atlatmışız gibi görünüyor ama bunlar hepsi birer fragmandı. 2026'da çok daha büyük jeopolitik riskler, çok daha büyük bölgesel gerilimler, hatta küresel gerilimler yaşayacağız. Yani onun için arkadaşlar sakin kalalım. Yani yine başladılar işte ons altın işte 3600'e düşecek, yok 2500'e düşecek falan. Arkadaşlar böyle şeylere inanmayalım. Dediğim gibi piyasaları sakinlikle bekleyelim. Balinalar yine devrede maalesef ve korku psikolojisi yayılmaya çalışılıyor. Elinizde